Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alican. Bugün sizlerle beraber telefonunuzu e, hem telefon hem de tabletinizi e, hızlandıracak iki tane uygulama inceleyeceğiz. E, virüs programı. E, birincisi normal antivirüs programı. Bu e, hem Android hem de iOS'larda da var. Google Play ve App Store'da ücretsizdir. E şimdi koruma diyor. Şimdi tara dediğimizde bu tarıyor tabi. Bize gerek yok. Zaten benim telefon koruyor. Sonra e, çıktık. Taraya dursun. Performans diyor. Performans arttırıcı. Burada işte pil, pil tüketimi, görev sonlandırıcı, görev sonlandırıcı diyor işte. Çalışan yok diyor. Bu hala tarasın. Bir isterseniz ikinci virüs programına geçelim. Do Speed e, bo, neydi? E, Booster. Şimdi ilk bu uygulamayı e, indirdiğimizde böyle bir şeyler çıkar. Telefonunuzu hızlandırmak ister misiniz? Bunu herkes ister. Kendi kendine hızlandırır. Otomatik şey yapar böyle. Hızlandırıcı dersiniz. Bu e, hızlandırmaya başlar. Böyle. Evet, yüz yetmiş bir buçuk megabayt alan varmış. Bunun alanlar bu. Bunlara gerek yok. Çöp temizleyici diyor. Evet, gördüğünüz gibi daha demin elli sekizdi, altmış sekize çıktı. Evet, şu an çöpleri temizliyor. Evet, dört yüz seksen yedi megabayt çöp varmış. Onları temizliyor.
Evet, şu an çöpler temizlendi arkadaşlar. Şimdi geri gelelim ve hız testi yapalım. Bunda hız testi de var. E, Wi-Fi ping indirme yüklemede. İndirmede yüz on üç. Yüklemede ise altmış dokuz diyor. İyi, güzel. Hızlandıralım. Şimdi hızlandır. Evet, bu telefonu hızlandırdı. Evet arkadaşlar, bu programda da e, oyunlarınızı hızlandırabiliyorsunuz. E, sonra güvenlik var. Güvenlikten antivirüse tıkladınız mı? Hızlı tarama diyor. Telefonu e, motorun antivirüs bir şeyler yapıyor ama e, uygulama ve indirdiğim oyunları içindeki virüslerine bakıyor. Evet arkadaşlar, şu anda güvenli diyor. Bitirdi. Evet, şu anda yapmıştır. İzin yöneticiye tıklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada çıktı bunlar. Bir de pil, pil, pil tasarrufu var. Pil nedir ya? Pil tasarrufu var. Ee, şimdi güçten tasarruf edin falan diyor ama buna gerek yok. Evet arkadaşlar, e, uygulamamız böyle. Buraya bak, e, o rakamın üstüne bastınız mı telefonu hızlandırıyor. Evet arkadaşlar. Bu ne diye mesaj geldi. Ah, gerek yok. Böyle oyunlar var. Oyunları hızlandırılıyor. Bir de oyunlar nasıl hızlandırılır onları hemen göstereyim. Gibi rakam çıkıyor orada. Yükleniyor.
Evet, şu anda hala yükleniyor. Evet arkadaşlar, boş diyor. Şimdi bir tane isterseniz oyunumuzu bir e, şey yapalım. E, şey neydi o? E, neyse aklıma gelmedi. Oyunu yapalım. Evet, hızlandırılıyor oyun. Gördüğünüz gibi. Evet. Hızlandırdıktan sonra oyun açıyor. Açmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, diren direkt dedi arka plan çok fazla uygulama var. Cihaz yavaş çalışıyor. Diye hemen üstüne tıklayalım. Gördüğünüz gibi hemen e, hızlandırıcı e, kullanılan şeyler yapıyor. Evet, bakın. Alanı boşalt diyelim. Evet. Yaptım. Evet arkadaşlar, e, uygulamalarımız böyle. E, kanalıma abone olmayı hem de oyunu hızlandırılmış oyunlar burada arkadaşlar. Hem bunu kaldırayım, buna gerek yok. Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. E, tüm videoların altına düşüncelerinizi, sorularınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın.